Safir Edirne Okulları Okul Aile Birliği Hami Okul Projesi kapsamında özel okullar ile resmi okullar arasındaki sosyal dayanışma ve bütünleşmeyi artırmak amacıyla Meriç İlköğretim Okulu için İngilizce sınıfı oluşturdu.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
İngilizce sınıfının açılışı Milli Eğitim Müdürü Sayın Önder Arpacı ve şube müdürlerinin katılımıyla gerçekleştirildi.